Nasuh Şadoğlu amcamı vuranın Hazar olduğundan emin. Bizzat kendi ağzından duydum.
Ne? Bunu sana kendi mi söyledi?
Hayır tabii ki. Ama biz duyduk.
Biz derken?
Reyyan gel. Reyyan'ın o haline çok üzüldüm. Kahroldu kız.
Nasıl? Çok mu kötüydü o? Yani Reyyan.
Yine iyi toparladı. Babasına öyle bir inancı var ki yıkılmaz, sarsılmaz adeta. Öz babası nasıl bir kızı heba ettiğini bilse kahrolurdu kesin. Sence amcamı vuran gerçekten Hazar olabilir mi?
Hanımefendinin anlattıklarından sonra onun birini öldürebileceğine inanmam.
Ya sevdiğin birinin hayatını kurtarmak için? Sonuçta ikisi çok önceden aşıklarmış.
Ortada kurtarılacak bir hayat varsa o hayata kasteden biri de var demektir. O vakit işler değişir. Hazar Dilşah'ın hayatını kurtarmak için bir şeyler yapmış olabilir.
Birinin hayatını da kurtarsan bu seni katil yapmaz mı?
Sevdiğin birinin alnına dayalı bir silah varken tek düşünebildiğin o tehdidi ortadan kaldırmak olur. Hayat kurtarmakla katil olmak arasında incecik bir çizgi var.
İşte cevabını öğrenmemiz gereken sorulardan biri. Hazar Şadoğlu o çizgiyi geçti mi geçmedi mi? Bu sorunun cevabını sadece Hanife teyzeden öğrenebilirsin. Harun'u aradım söyledim, akşam manastır yoluna gelecek.
Hanife Hanım'la yetinmeyelim derim. Nasuha'yı duyduğunuz zaman kim vardı yanında? Onu da takibe almamız gerekebilir. Kimdi o? Zehra. Buradasın. Alo. İdare eder. Sen nasılsın? Neredesin? Ne? Mardin'e mi geldin? Nasıl yaparsın bunu? Bu ani karara ne sebep oldu? Anlıyorum. Ama bence yanlış yaptın. Peki seni görebilir miyim? Tamam, senden haber bekleyeceğim. Evet geldi. Hanife'yi görememiş ama. Nasuh Mehmet'e Hazar'ın vurduğunu söylemiş. Reyyan'la Aslan Zehra'ya söylerken duymuşlar.
Evet, Zehra dönmüş. Fikrim değişmedi. Karşısına çıkmayacağım. Benim bu saatten sonra onun için yapabileceğim tek şey mutlu olmasını sağlamak.
Tamam Azat abi sağ ol. Ben bir annemi arayayım, hemen vereceğim telefonu.
Alo Azat.
Reyyan ben.
Reyyan? Azat'ın adını görünce.
Aslan bak. Bugün konuşamadık. Ortalık karışınca yarım kaldı.
Ben de seninle konuşmak istiyordum ama nasıl ulaşacağımı bilemedim.
Bugün duydukların. Benim babam kimseye zarar verecek bir insan değil. O duydukların hepsi bir yanlış anlaşılma. Bu bizim Aslan Beylerle aramızdaki bir mesele. Sadece şunu söylemek için aradım. Benim babam katil değil.
Babanın katil olmadığını biliyorum. Sana yan evde de söyleyecektim ama.
Yardımın için teşekkür ederim. Kapatmam lazım şimdi.
Hazar Bey'in katil olmadığını biliyorum derken ciddiyim. Yani babanı tanıdığımdan değil ama. Reyyan, bunu söylemek çok güç ama artık bilmelisin.
Ne?
Bir süredir adını bilmediğim biri tarafından notlar gönderiliyor.
Aslan ne diyorsun sen, ne notu?
Hazar Şadoğlu'nun masum olduğunu ortaya çıkarıp Reyyan'la Miran'ı bir araya getirirsen işte o zaman ailene kavuşacaksın. Bana gelen notlardan biri bu.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.